Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Underground iki şu profile creator yani bunu göstereceğim. Ben size linkini veririm videonun altına, merak etmeyin. Arkadaşlar açıldığını açtığınızda yükleyin. Onu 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 pardon unutmayın. Oyun dosyasının içine atın, yoksa açılmayabilir. Ama oyunun dosyasını atmayı unutmayın arkadaşlar. Mesela şu benim kariyerimdeki bir dosya. Bunu yazmıyoruz. Bundan başka istediğimiz bir adı yazabiliriz. Mesela bu olabilir. Ama yazdığımız isim burada bir yerde ol-, burada olmayacak arkadaşlar. Mesela devam ediyoruz. Oyuna hangi arabayla başlamak istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Herhalde Skyline yani. <laughs> Oyuna kaç parayla başlamak istiyorsanız en fazla bu var arkadaşlar. Hangilerini kilidini açmak istiyorsanız onları yap-, yapabilirsiniz. Mesela hepsini bunu seçin arkadaşlar. Tüm hepsinin kilidi aç-, açık olabilir. Hile bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi oyuna girebilirsiniz ama benim şey biraz yarım ekran çıkıyor. Biraz da donabilir bilgisayarınız. O yüzden arkadaşlar ben girmemeyi düşünüyorum. Arkadaşlar eğer hile olmazsa videomu beğenmeyebilirsiniz. Eğer videomu beğenmezseniz ben anlarım. Demek ki hile yapamamışsınızdır. Güle güle arkadaşlar.